Atıyorum.
At.
<laughs>
Ya öyle demek. Hadi ya. Tamam, anladım. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ödeyeceğiz mecburen. Oldu. Tamam, hoşça kalın.
Ne oldu baba kirpi, kiminle konuştun?
Ah anne kirpi, ev sahibiyle konuştum. Kiraya zam yaptı.
Oo, çok mu?
İşte yani nasıl yapacağız bilmiyorum. Biraz çok.
O zaman da yeni bir ev bulamayız ki. Baksana, çocuklar da burayı çok seviyor.
Hadi atsana, atsana.
Aa, topu nereye gitti bilmiyorum.
Aslında anne kirpi, benim bir fikrim var ama nasıl olur bilemedim. Çocuklara da bir danışmak lazım.
Çocuklar.
Herkes buraya gelsin bakalım.
Babanız size bir şey söylemek istiyor.
Efendim baba.
Ne oldu?
Şimdi değerli ev halkı, herkes beni dinlesin. Ev sahibi kiraya zam yaptı. Bu nedenle farkı ödeyebilmemiz için evimizin bir odasını kiraya vermemiz gerekiyor.
Nasıl yani?
Kendi odanızı vereceksiniz değil mi?
Çocuklar bakın, bu konuda herkes işbirliği içinde olmalı. Oğlum, senin odan büyük ve geniş.
Evet baba, biliyorum, sağ ol. Çok seviyorum odamı.
Ben diyorum ki çatı katını boşaltacağız ve orayı kiraya vereceğiz.
Evet, evet.
Ama çatı katı benim odam.
<laughs> Odası kalmadı.
Canım kızım, sen de abinin odasına geçeceksin.
Ya!
Çocuklar çocuklar, eğer bu evde oturmaya devam etmek istiyorsak ikiniz iki kardeş aynı odayı paylaşmak zorundasınız.
Hı? Tamam.
Peki baba.
Çok iyi anladım Kirpi ailesi. Aslında iyi fikir, çok iyi düşünmüşsünüz. İki kardeş aynı odayı paylaşınca çatı katı boşa çıkıyor. Oraya da şöyle düzgün, iyi anlaşabileceğiniz birini bulduk mu olur bu iş.
E peki şimdi ne yapalım Ayşe? Yeni eşyalar mı almamız gerek?
Şimdi bir bakalım. Burası kirpi kızın odası. Çalışma masası, kıyafet askılı, yatak. Bu da erkek kirpinin odası. Çalışma masası, yatak, her şey var. Şöyle yapabiliriz. Kirpi kızın yatağını alıp hop abisinin odasına koyarsak şöyle iki kardeş burada yaşayabilir. Zaten onun odasında her şey var dediğim gibi. Buraya tek bir yatak alsak yeterli.
İyi ama ben odamda bu sefer oyun oynayamayacağım. Alan çok daraldı.
Madem alanın daralmasını istemiyorsunuz, o zaman kirpi kızın yatağını burada bırakacağız. Bu odaya hiç dokunmayacağız.
Oh be.
Olduğu gibi kalacak. Çocuklar için de yerden tasarruf ranza alabilirsiniz.
Oo, ben razı isterim. Abi olarak da yukarıda yatacağım.
Her türlü bir mobilya alınacak yani.
Anne kirpi ranza siparişini verdim bile. İşte geldi. Hemen çocukların odasına yerleştirelim. Şöyle kapının kenarına doğru koyuyorum çocuklar.
Vay be, ben çok beğendim.
Ben de beğendim. Güzel oldu. Harika. Şimdi sıra geldi bu odada yaşayacak birini bulmaya. Bunun için de emlakçı Ümit'ten yardım isteyeceğim.
<laughs> Merhaba Kirpi ailesi. İlk kiracılarınızı getirdim bile. Şşt, çocuklar hadi gelin. Tanıştırayım lol bebekler. Onlar müzisyenler.
Oo, öyle mi?
Memnun olduk çocuklar. İsterseniz odaya bir çıkın bakalım, beğenecek misiniz ama o da biraz küçük, bilginiz olsun.
Abi çok iyi haber ya, ben uçtum.
Ben de uçtum.
Hı?
Vah, ben okeyim.
Ben değilim dostum.
Niye dostum?
Oğlum baksana, tek yatak var burada, nasıl idare edeceğiz? Bir de kız renkleri var ya, pembe pembe her şey.
No. Abi, ya abi var ya, ben yerde yatarım, sen de yatakta yatarsın. Ne şikayet ediyorsun? Bence ev çok iyi ya.
Olmaz öyle şey, biz burada ikimiz seninle yapamayız dostum.
Of. Başka yer var mı?
Tamam o zaman ben size başka bir oda göstereyim. Size de ben başka bir kiracı bulmaya çalışayım.
Ümit'ciğim.
Buyurun baba kirpi.
Bu oda için tek kişi yaşayan birini bulursan daha iyi olur.
Haklısın, evet, ben odayı görmemiştim, tamam. İşte Pini, sana bahsettiğim yer burası.
Ay çok güzelmiş burası. Evde kocaman. Merhaba, ben yeni kiracınız olmaya geldim.
Ay sen ne kadar tatlı bir kızsın canım. Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum.
Ay, hoş geldin. Hadi geç bir odaya bak bakalım istersen.
İşte Pini'cim, senin çatı katın burası olacak. Nasıl?
Ay, aa.
Ne oldu?
Ama burası eşyalıymış.
Aa, senin kendi eşyaların mı var?
Evet, ben kendi eşyalarımı getirmiştim. Ben başkasının eşyalarını kullanamam ki.
Dur ben bir kirpi ailesine sorayım. <laughs> Bakayım onlar ne diyecekler.
Ne? Kendi eşyaları mı varmış?
Evet.
Ay, biz de ranza almıştık halbuki. Yani bilseydik almazdık. Şimdi bizim o eşyaları çıkarttığımızda koyacak yerimiz de yok.
Evet, onları koyacak yerimiz yok Ümit.
İşte benim eşyalarım geldi. Hadi odayı boşaltalım.
Üzgünüm Penny'cim, kötü haber. Eşyalarını koyacak yerleri yokmuş ve aynı zamanda da hadi senin için ben bir depo bulsam bile bir deneme yapacağım. Bu senin... Oo.
Aa, eşyalarım sığmadı.
Makyaj masam bile sığmadı.
O zaman ben burada kalamam. Yine de teşekkürler.
Evet. <laughs> Evet, o zaman senin için eşyalarına uygun başka bir oda bulacağız.
Oo, aslında çok tatlı da bir kızdı. Keşke bizimle kalabilseydi.
Keşke ama olmadı maalesef.
Burası mı? Evet, burası. İşte yeni kiracınız, tanıştırayım. Tavşan Silvia.
Oo, merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Kirpi ailesi, onun eşyası yok. Sadece bavulu var ve tek başına yaşıyor. Eğer o da odayı beğenirse yeni kiracınız olacak.
Ah, bu harika.
Hadi gel odayı gezdireyim sana. İşte.
Ah, ne güzel bir yatak. Kıyafetlerim için askı. Masa ve sandalye. <laughs> Tam bana göre.
O halde yeni kiracınızla size mutluluklar. Hoşçakalın.
Çok güzel.